Woodworking Videos kanalından herkese merhabalar. Bugünkü eğitimimizde Fusion 360'ta eskiz paletinde bulunan çizim kısıtlamalarından Midpoint komutunu inceleyeceğiz. Midpoint komutu ile bir noktayı veya bir nesneyi bir çizimdeki başka bir nesnenin orta noktasına sınırlamak için kullanırız. Hemen gelin bir örnekle bunu açıklayalım. Daha öncesinde çizmiş olduğumuz yarım çember ile dikdörtgenimiz bulunmakta çizim düzlemimizde. Midpoint komutumuza tıkladık. Çemberimizin orta noktasına veya herhangi bir noktasına tıkladık ve dikdörtgenimizin kısa kenarına tıklıyoruz. Tam orta noktasına gelecek şekilde çemberimizin orta noktası dikdörtgenimize yerleşti. Aynı şekilde iki line ile de komutumuzu tekrarlayabiliriz. Midpoint komutu tekrardan seçiliyken birinci line'ımıza tıklayıp orta noktasını istediğimiz ikinci line'ımıza tıkladık. Bakın ikisi orta noktada birleşti. Bunu aynı şekilde şöyle de yapabiliriz. Örneğin bir line'ımız var. Tekrardan midpoint komutumuza tıkladık. Noktamızı seçiyoruz ve line'ımızı bir kere seçtiğimizde noktamızın line çizgimiz üzerinde orta noktasına yerleştiğini görüyoruz. Çizimde kısıtlı geometrinin yanına geometrinin orta noktası ile sınırlandığını belirten bir kısıtlama rozeti de bakın üçgen şeklinde bütün çizimlerimizde yerleşti. Midpoint komutu ile ilgili olarak anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.